Merhaba Melis.
Merhaba Burak.
Bugün ahlak felsefesi dersini işleyeceğiz. Hazır mısın Melis?
Tabii ki Burak, sabırsızlanıyorum.
Peki o zaman başlayalım. Ahlak, toplum içinde insanların birbiriyle olan ilişkilerini ve davranışlarını düzenleyen kurallar bütünüdür. Ahlak felsefesi ise ahlaki eylemleri ve bu eylemlerin amacını inceleyen, olandan ziyade olması gerekeni ifade eden felsefi disiplindir. Felsefi açıdan inceleyen ve açıklayan bir düşünce biçimidir. Ahlakın ne olduğunu, ahlaki davranışın nasıl oluştuğunu, insan davranışlarının dayandıkları temelleri, iyi ve kötü eylemlerin nedenlerini inceler.
Peki ahlak felsefesinin temel kavramları var mı?
Tabii ki var. İyi ve kötü, özgürlük, sorumluluk, ödev, erdem, vicdan, ahlaki karar, ahlaki eylem, ahlak yasası gibi temel kavramları vardır. Ahlak felsefesinin temel soruları ise şunlardır. 1. İnsan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür? 2. Ahlaki eylemin amacı nedir? 3. Evrensel ahlak yasası var mıdır? 4. Ahlaki eylemin ölçütü nedir?
Peki insan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür?
Güzel bir soru sordun Melis. Ahlaki bir eylemde bulunabilmenin koşulu özgür olmaktır. Özgür irade söz konusu değilse ahlaki davranıştan söz edilemez. Devam edelim. Ahlak felsefesinin bazı alt başlıkları vardır. İlk başlığımız, determinizm, belirlenimcilik. Determinizm insan, ahlaki davranışlarında, toplumdan, psikolojik süreçlerden bağımsız değildir. Dolayısıyla insan, ahlaki davranışlarında özgür değildir. İkinci başlığımız, indeterminizmdir. İnsan eylemlerini belirleyen ya da kısıtlayan bir etken yoktur. İnsan davranışlarında özgürdür. Üçüncü başlığımız, fatalizm, kadercilik. İnsan davranışları önceden, bir güç tarafından belirlenmiştir. Dördüncü başlığımız, libertarianizm. Birey, siyasi anlamda özgürdür. Kendi özgürlüğü başkasının özgürlüğüne zarar vermemelidir. Beşinci başlığımız, otodeterminizm. İnsan, eğer gereken donanıma sahipse, kendini yetiştirirse, kendi ahlaki davranışlarını belirleyebilir.
Peki ahlaki eylemin amacı nedir?
Ahlaki eylemin amacı, ödeve uygun olmaktır. Ödev, kişinin hiçbir çıkar gözetmeksizin, iyiyi istemesi, iyi niyetli olması ve ahlak yasasına uygun davranmasıdır.
Peki ahlak yasasını reddedenler var mı?
Tabii ki evrensel ahlak yasasını reddeden bazı insan veya toplumlar vardır. Bunlardan ilki hedonizm, haz ahlakı. Eylemin sonuçları hazza ulaştırıyorsa iyi, ulaştırmıyorsa kötüdür. Hedonizm, haz ahlakı. Eylemin sonuçları hazza ulaştırıyorsa iyi, ulaştırmıyorsa kötüdür. Herkesin haz alacağı durum birbirinden farklı olduğundan ahlak yasası evrensel değildir. Egoizm, bencillik. İnsan doğası gereği bencildir. Başkalarına zarar verse bile çıkarları neyi gerektiriyorsa, o şekilde davranır, İnsan insanın kurdudur.
Anarşizm. Anarşizme göre insan doğası gereği iyidir. Fakat toplumsal kurumlar, onu bu doğasından uzaklaştırıp kötü hale getirilmiştir. Nietzsche, var olan geleneksel ahlaka, değerlere karşı çıkarak, ahlak dışı bir anlayış benimsemiştir. Akıl yerine iradeyi, toplum yerine bireyi ön plana koyar. Nietzsche, var olan geleneksel ahlaka, değerlere karşı çıkarak, ahlak dışı bir anlayış benimsenmiştir. Akıl yerine iradeyi, toplum yerine bireyi ön plana koyar. Varoluşçuluk egzistansiyalizm. İnsanın belirlenmiş bir özü yoktur. Varoluşunun ardından yaptığı seçimlerle kendi özünü oluşturur.
Peki evrensel ahlak yasasını kabul edenler var mıdır?
Elbette var, bunlardan ilki, sezgicilik entüisyonizm, iyi ve kötünün ölçütü sezgilerimizdir. İkincisi ise utilitarizm, toplumsal faydacı anlayışı, en fazla sayıda insana, en büyük ölçüde fayda sağlayan eylem iyi ve ahlakidir. Bu görüş, evrensel mutluluğa ve insanlığın yararından yola çıkarak evrensel ahlaka ulaşır.
Peki nesnel anlayışa dayalı, objektif bir açıklama yapar mısın Burak?
Nesnel anlayışa göre bazı filozoflar şöyle açıklama yapmışlardır. Sokrates'e göre, bilgi erdemdir. Kimse bilerek kötülük yapmaz. Dolayısıyla eğer kişi ahlaksızsa bilgisizdir. Platon'a göre, en üstteki idea, iyi ideasıdır, iyi ideasına uygun davranış iyi, uygun olmayan davranış kötüdür. Farabi'ye göre, ahlakın yasalarının temeli Tanrı'ya dayanır insan, Tanrı'nın bilgisine ulaşarak, evrensel ahlaka ulaşır. Spinoza'ya göre, sadece kendi tarafından belirlendiği için özgür olan tek varlık Tanrı'dır. İnsan, tutkularından arınarak, Tanrı'nın ardından özgürlüğe ulaşır. Tanrı ve evren birdir, panteizm. Kant'a göre ise bir eylem içeriğine göre değil, niyetine göre değerlendirilmelidir. Ahlak, koşulsuz bir buyruktur ve ödev duygusuyla gerçekleştirilmelidir.
Peki Anadolu bilgelerinde ahlak nasıldı?
Anadolu'daki bilgilere göre, tasavvufi düşünce, insanın sevgi yoluyla Tanrı'ya ulaşıp onunla bütünleşebileceği anlayışına dayanır. Temelinde, sevgi ve hoşgörü vardır. Mevlana, evrensel ahlakı, insan sevgisine dayandırır. İnsanda iki farklı ben vardır. Öznel ben kötülüğe, aşkın ben iyiliğe götürür. Gerçek aşk, yaratıcıya duyulan aşktır. Hacı Bektaş Veli'ye göre insan, kendinden başka varlıkları da severse ve sevilirse, asıl sevgiye ulaşabilir. İnsan, nefsiyle savaşarak kötülükten korunabilir. Yunus Emre'ye göre ise insanı insan yapan Tanrı sevgisidir. Çünkü hakikate Tanrı ile ulaşılır, bunun yolu ise onu sevmekten geçer. Evet, dersimiz bugünlük bu kadar Melis, beni dinlediğin için teşekkür ederim.